Sizler her biriniz Allah'ın misafirisiniz. Dolayısıyla gittiğiniz evin ne kadar çok çok kıymetli, değerli olduğunun inşallah farkına varacaksınız. İnşallah varmışsınız da. Bu saatten itibaren artık inşallah bu kutlu yolculuk için kimin evine misafirliğe gittiğimizin farkında inşallah olacağız. Sözlerimizle Allah Resulü'nün ümmeti olduğunu çok çok dile getiriyoruz. Ama hac bunun pratik sahasıdır. Dolayısıyla inşallah sizler de oraya gittiğinizde İslam ümmetinin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin inşallah bilinç ve şuuruyla gider ve o şekilde inşallah dönersiniz. Buradan eli boş olarak gidiyoruz. Manevi açıdan söylüyorum. Fakat oradan gelirken evet hacdır. Sevdiklerimizi bırakıp gidiyoruz. Onlar bizden dua isteyecekler. Torunları olanlar, gelinleri, damatları olanlar, kısacası eş dostları olanlar da onlardan bir beklenti içerisinde küçük de olsa bir hediye olarak getirmeyi tabiatıyla göre bekliyor olacaklar. Ancak bizler buradan oraya manevi açıdan söylüyoruz. Eli boş, gönlü boş belki gidiyoruz. Fakat oradan gelirken orada çarşı pazarı da var. Ama asıl ziyaret edilip oradan almamız gereken daha önemli güzellikler vardır. Şu teşbihi yapsak inşallah kıyasta sıkıntı olmayacağını düşünüyoruz. Büyük bir bahçeye gidiyorsunuz, bir gülistan bahçesine gidiyorsunuz, bağı bostana gidiyorsunuz. Envai çeşit meyvelerle karşılaşacaksınız. Onlardan her birisinin rengi, kokusu sizlere ayrı bir ahenk, ayrı bir güzellik verecek. Bazı meyveler vardır ki insanın gözlerine hoş gelir. Bazıları var insanın tadına hoş gelir yediği zaman. Bazıları vardır endamı, görüntüsü insanlara hoş gelir. Tabiri caizse Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere de bir bağ bostandır, gülistandır. Edebildiğiniz kadar, koparabildiğiniz kadar orada manevi meyveleri koparmaya çalışın. Yani oraya, o pazara gidiyorsunuz, o manevi pazar ve çarşıya gidiyorsunuz. Kimin pazarına, çarşısına gidiyorsunuz? Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Havva Aleyhisselam'ın Arafat'taki pazarına gidiyorsunuz. Manevi pazarına gidiyorsunuz. Yani Cebel-i Rahme dediğimiz Rahmet Dağı'nın eteklerine gidiyorsunuz. Orada Allah Azze ve Celle'nin insanları Allah'ın izniyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi çerçevesinde eğer biz onun söylediğini yapar isek annenizden doğduğunuz gün gibi tertemiz oluyorsunuz. Müzdelife'ye gideceksiniz inşallah. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biz ümmeti Muhammed için dua etmiştir. Hem de uzun uzun.
Duanın kalbidir Mekke. Vahinin merkezidir Mekke. Dolayısıyla buradan binler kilometre yönümüzü kıbleye çevirir, Rabbimizden duamızın kabul olması için yalvarırız. Ama merkezine gidiyorsunuz. Ayetlerin indiği, taptaze indiği o beldeye gidiyorsunuz. O peygamber ülkesine gidiyorsunuz. Hemen hemen bütün peygamberlerin uğradığı ülkeye gidiyorsunuz. Ayak bastıkları yerlere gidiyorsunuz. Ve Allah'ın izni hepiniz de oraya inşallah ayak basacaksınız. Başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin bastığı yerlere karış karış inşallah sizler de basacaksınız. Cibril, Emin, büyük melek olan Cebrail Aleyhisselam'ın bastığı topraklara basacaksınız. Onun için büyük bir pazara gidiyorsunuz. Alışverişinizi ona göre yapın. Maddi alışveriş bir tarafa, öncelikle bu yolculuk için manevi pazardan olabildiği kadar istifade etmeye gayret göstermenizi sizden istiyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın 23 yıllık o vahiyle sürdürdüğü, yürüttüğü hayatının o sahasına giriyorsunuz. 13 yıl Mekke-i Mükerreme, 10 yıl ise Medine-i Münevvere. Ayetlerin böyle indirildiği yerleri ziyaret edip inşallah oradan olabildikçe dualarınızı olabildikçe çoğaltın, artırın. Secdelerinizi artırın. Çünkü bu bir fırsattır inşallah. Bu fırsatı da inanıyoruz en güzel şekilde sizler değerlendireceksiniz inşallah. O yolculuk için tabiatıyla temel ihtiyaçlar olacak. WhatsApp grubu diyoruz. Bu çok önemlidir. Neden önemlidir? Sizinle iletişimler olabildikçe WhatsApp grubu üzerinden olacak. Çünkü milyonların içine giriyorsunuz. Düşünün, burada ciddi bir izdiham, karabalık olur. Bazen çocuklarınızı aramakta zorlanırsınız. Ama orada milyonlar vardır. Dolayısıyla iletişim sizin için, bizim için çok sağlıklı olacak. O WhatsApp grubundan iletişimi sağlayacağız. Bilgiler, programlar, saatler hepsi o WhatsApp grubu üzerinde. İkinci bir husus, gideceğiniz inşallah otelin mescidi olacak. Orada yer yer, zaman zaman orada bizim görevli arkadaşlarımız olsun, görevlendirilen imam arkadaşlar olsun, orada sizlere fıkhi açıdan, şer'i açıdan haccın, ömrenin orada faziletlerini, hayırlarını anlatacak. Yolculuk için temel ihtiyaçlar nelerdir diye sorsanız, elbiseler noktasında kısaca olabildikçe açık, ince elbiseler getirmenizi size tavsiye ederiz.
Erkek hacı abiler ihramlarını alsınlar. Kemerinizi de yanında unutmayın. Yedek kemer de olsa iyi olur. Bazen orada kaybolur, kopu olur vesaire. Yedek kemeriniz olsun. Rahat edebileceğiniz bir terlik olsun. Hafif bir spor ayakkabı alın, gezi turları olur orada. Dolayısıyla sizin acil olarak temel ihtiyaçlarınız bunlardır. Hava sıcak, hacı ablalar için de geçerlidir. Varsa yanınızda getirebilirsiniz, bir güneş gözlüğü getirin. Çünkü ziyaretler olur, ömrelere ayrıyeten gidersiniz. Bunu getirin. Kefi olarak başınıza bırakacağınız bizim bölge insanları zaten genelde onu kullanırlar. Bir kefi getirin, sıcaktan etkilenmeyin. Bununla birlikte temel ihtiyaçlar dedik size elbise olarak. Hacı ablaların ihramları üzerindeki kıyafetleridir. Sizin için ekstra özelde başka bir ihram yok. Sizin kıyafetleriniz sizin ihramlarınız olacaktır inşallah. Yani önemli bir husus telefonla ilgili. Şimdi orada Suud hattı sim kart dediğimiz kartlar satılıyor orada. İsteyen orada sim kart alır, telefona takar. Dışarıda, otelin dışında, Beytullah'ta, değişik yani otelin dışına çıktığınız bütün alanlarda inşallah sizler eş dostlarınızla WhatsApp üzerinden veyahut da başka bir program vardır. Onu da size gruba atılır inşallah. Onun üzerinden dışarıdan görüntülü sesli olarak aramanız için o Suud dediğimiz sim kartı orada almanız gerek. Ama şu üç tane ilacı getirmenizi tavsiye ederiz. Antibiyotik bir tane, bir tane gribal enfeksiyon ilacı olsun, bir tane de ağrı kesici, kas gevşetici olsun. Çünkü sizler çok yol yürüyeceksiniz. Sizler yol yürüyeceksiniz. O yüzden vücut alışık değil. Hatta gitmeden önce böyle bir hafta 10 gün kala şöyle parkları, bazı yerleri gezin, yürüyün. Bir yürüyüş turuna çıkın. Yani vücut alışsın.